Efendim yüz yüze eğitimle birlikte öğrenciler günün büyük bölümünü okulda geçirmeye başladılar. Bu süreçte doğru beslenme ise güçlü bir bağışıklığın olmazsa olmazı. Hazır gıdalar doğru beslenmenin önündeki en büyük engel. Ne yazık ki uzmanlar öğrencilerin okulda evde hazırlanan yiyeceklerle beslenmesinin önemli olduğunu vurguluyor.
Yüz yüze eğitim başladı, saatler boyu okulda kalan öğrencilerin hazır gıda tüketimi arttı.
Paketli gıdalardan uzak durmaya çalışıyorum. Ama tabii ki dışarıda hani görüyor, istiyor çocuk, yani engel olamıyorsunuz.
Ancak tadı ve görüntüsüyle özellikle bu yaş grubundaki öğrencileri cezbeden hazır gıdalar sanıldığı kadar masum değil. Oysaki sağlıklı ve dengeli beslenme gelişim çağındaki çocuklar için büyük önem taşıyor. Güçlü bir bağışıklık içinse olmazsa olmazlardan.
Okul hayatında enfeksiyon sıklığı artar. Bu kaçınılmazdır. Beslenme enfeksiyonlardan korunmada en önemli yöntemlerden biridir. Yani şekerleme, çikolata gibi besinleri mümkün olduğunca çocuklarımızın diyetinden uzaklaştırılması lazım.
Çocukların derslerdeki başarı oranının yüksek olabilmesi ve bağışıklığının güçlü kalabilmesi için doğru beslenme alışkanlığını kazanması büyük önem taşıyor.
Bu alışkanlığın kazanılmasında atılacak ilk adım ev yapımı yiyeceklerin yer aldığı bir beslenme çantası.
Artı bunun yanına.
Bu ara öğün mesela bir atıştırmalık, sağlıklı atıştırmalık dediğimiz meyve olabilir, havuç dilimi olabilir, peynirli sandviç olabilir, yanında süt olabilir, taze meyve suyu ya da meyve olabilir en güzeli. Ve tabii ki bolca su, yine bolca su içmesi çocuğun bağışıklık sistemini de yine güçlendiriyor.
İstediği bir şey varsa, kendim yapabileceğim bir şeyse hani evde kendimiz beraber yaparız. İşte daha sağlıklı olur diye bahsediyorum.
Çocukların sağlıklı beslenme alışkanlığı kazanması yetişkin döneminde yaşanabilecek birçok hastalığın da önüne geçiyor.